Merhaba sevgili öğrencilerim. Geçen hatırlarsanız matematik dersinde paralarımız konusunu işlemiştik. Ona bir giriş yapmıştık. Onun hakkında bilgiler vermiştik. TL'yi kuruşa çevirme, TL'nin hangi sembolle gösterildiği, kuruşun hangi kısaltmasının nasıl olduğunu falan anlatmıştım. Bugün de TL'den kuruşa çevirmeyi ve kuruştan TL'ye çevirmeyi öğreteceğim size. Ondan bahsetmiştik zaten ama daha hızlı olmasın, siz daha iyi anlayın diye ben size ayrıntılı olarak tekrardan bunu ayrı bir ders yapmaya karar verdim. Daha iyi anlayın, bunu benim aklınıza iyice yatsın diye. Evet, şimdi TL'den kuruşa çevirmek. Evet, bakıyoruz. Şimdi biz zaten biliyoruz. Bu TL işaretiydi değil mi? Bu TL işareti 2 TL. Ne yapıyorduk? Biz bunu kuruşa çevirirken TL'den kuruşa çevireceğiz. Kuruşa çevirirken 2'yi yazıyorduk. Aynı 2'yi yazıyorduk. Sonuna 2 tane 0 atıyorduk. 1, 2. Değil mi? Şunu da yazmayı unutmayalım. 2'yi yazıyoruz. Sonuna 2 tane 0 atıyoruz. Bu kadar basit. TL'den kuruşa çevirirken. Anlaşıldı mı? Şunu da siz kendi aklınızdan yapın bakalım. Evet. 5'i yazıyoruz aynı. Yanına 2 tane 0 atıyoruz. Bu kadar basit. Anlaşıldı mı? Şimdi biraz daha ayrıntılı olanlara geçelim. Mesela şu 2 TL 50 kuruş. Bak şimdi ne yapacağız? 2 TL demiş mi bize? Ne yapıyoruz? İlk önce adım adım yapıyoruz. Tane tane. İlk önce bunu, sonra bunu. 2 TL demiş ya. 2 yazıyoruz. Bunu kuruşa çevireceğiz. Hepsi kuruş olacak çünkü. TL'den kuruşa çevirme bu konunun adı. 2 yazdık. Yanına 2 tane 0 attık. Zaten yukarıda var. Gördünüz değil mi? 2 TL 200, 2 TL 200. Bir de artı. Zaten bu kuruş. Şuna KR yazmayı unutmayalım. Kafamız karışmasın. Bu da 50 kuruş. Eşittir. 250'yi toplayınca 250 kuruş. Anlaşıldı mı? 2 TL 200 kuruş diye yazdık. 50 kuruş zaten 50 kuruş. Bunun ikisini topladık. 250 kuruş yaptı. Tamam mı? Geldik şuna mesela. 5 TL 65 kuruş. Nasıl yapıyoruz? İlk önce bunu yapıyoruz. Birinci adım. 5 TL'yi ne yapıyoruz biz? Kuruşa çeviriyoruz. 5'i yazdık. TL'den kuruşa gittiğimiz için. TL'den kuruşa giderken 2 0. TL'den kuruşa giderken 2 0 yazacağız. TL'den kuruşa giderken 2 0 yaz.
Bu tekerleme böyle bir aklınızda kalsın. TL'den kuruşa git 2 0 yaz. TL'den kuruşa git 2 0 yaz. Tamam mı? Bu aklınızda olsun. TL'den kuruşa gideceğim, 2 0 atacağım. 5'i yazdım, 2 0'ı da attım. Tamam. 500 kuruş oldu. Artı 65 kuruş da burada var. Bu aynı duruyor. Gerek yok buna. 565 daha 565. Ney? Kuruş değil mi? Elma armut değil. Kuruş olduğunu yazacağız sonuna. Geldik şuna. 9. 9'u yazdım. Neydi bizim aklımızda olan tekerleme diyelim biz ona. TL'den kuruşa git 2 0 at. TL'den kuruşa git 2 0 yaz. 9 yazdım. 2 0 da yazdım. 900 kuruş oldu. Artı bir de burada 25 kuruş var. Hop bunu da yazdım. 925 kuruş. 925 kuruş. Tamam mı? Ben bunu biraz sıkıştırıyorum. Yer yetmiyor çünkü. Geldik şuna. 8'i yazdım. TL'den kuruşa git 2 0 yaz. TL'den kuruşa git 2 0 yaz. 8'i yazdım. Hop 1 hop 2. Ne oldu? 800 kuruş. Artı 45 kuruş. Tamam mı? Eşittir ne oldu? 845 kuruş. 845 kuruş. Tamam mı? Geldik şuna. 6 TL 30 kuruş. 6'yı yazdım. TL'den kuruşa git. 2 0 yaz. Aferin. 2 0 yazdım. 600 kuruş. Artı 30 kuruş burada var zaten. İkisi de kuruş olduğu için toplayabilirim. 630 ne oldu? Kuruş oldu. Gördünüz mü? Şimdi siz de ilk önce şöyle bir başlık yazın. Sonra keçeli kalem kullanmadan belki boya kalemiyle şunu, kurşun kalemle de bunu. Kırmızı kalem bu. Belki boya kalemiyle bu. Kurşun kalemle de bunları bir yazın. Şimdi bu da benim sizin için hazırladığım ödevler, tamam mı? Şurada dikkat ederseniz şurada çizgiler var. Ben bunları ayırayım diye yazdım. Siz ister ayırın ister ayırmayın. Yeriniz yetmesine göre siz kendi defterinize göre yapın, tamam mı? Bunu da siz evde defterinize yazıyorsunuz. Bu da sizin ödeviniz. Diğerini ders çalışmak için yaptığınız aynı başlığın altına siz bunu Defterinize yazın ve altını aynı şurada bak nasıl yapılacağını örnek olarak yazdım ben. 3 TL 300 kuruş artı 50 kuruş eşittir 350 kuruş. Bunun hepsini aynı şu örnekteki gibi yaparak öğrenin. Tamam mı? Bak ezberlemeyin. Öğrenin. Aşağıda yıldızlı bir soru var. Bakalım bunu herkes kendi başına yapsın bu soruyu. Tamam mı? Zaten öğrendiniz. Kendi başınıza yapın. Anne babanıza kontrol etsin. Bakalım şu yıldızlı soruyu kimler yapabilecek? Tamam mı? Bunun da cevabına ben gönderdiğiniz ödevlerde özellikle bakacağım. TL'den kuruşa çevirme bu kadar. Bunu tekrar tekrar izlersiniz. Bu ödevi de yapıp diğer yazmayı da yapıp beraber bana ikisini beraber bugün yazıp göndereceksiniz. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Güle güle.